Okçulukta altın madalya alan Mete Gazoz belirli bir uzaklıktan hedef tahtasındaki belirli noktalara ok atmaktadır. Hedef tahtasının merkezi O noktasıdır ve hedefin üstünde A, B, C ve D noktaları bulunmaktadır. A, B, C, D ve O noktaları doğrusaldır. Gazoz ok atarken açıortayları kullanarak belirli noktalara odaklanır. Ee, verilen bilgileri de kontrol ettiğimizde E O arasındaki uzaklık isteniyor bizden arkadaşlar. E A'nın yüz yirmi olduğunu biliyoruz. Daha sonra şurada açıortay olduğunu biliyoruz. Hemen şöyle gösterelim. Ardından A B ve O B arasındaki oran verilmiş. A B'yi beş K, O B'yi dört K olarak alabiliriz. beş K'ya dört K şeklinde. Ee, şimdi hemen hangi kuralı uygulayacağız arkadaşlar? Açıortay kuralını uygulayacağız. Bir hatırlayalım isterseniz. Herhangi bir üçgende bir açıortay doğrusu verildiğinde A, B, C, D diyelim. A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşitti. Veya şöyle de diyebiliyorduk hatırlarsanız. A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına eşitti. O halde beş K'nın dört K'ya oranı ve X olarak alırsak yüz yirminin X oranına eşit olmalı. Yani yüz yirmi bölü X beş K bölü dört K. K'lar gider. Buradan beş X eşittir dört yüz seksen, içler dışlar yaparsak X değerimiz arkadaşlar doksan altıya eşit gelir. Okçulukta altın madalya alan Mete Gazoz belirli bir uzaklıktan hedef tahtasındaki belirli noktalara ok atmaktadır. Hedef tahtasının merkezi O noktasıdır ve hedefin üstünde A, B, C, D noktaları bulunmaktadır. A, B, C, D, O noktaları doğrusaldır. Gazoz ok atarken açıortayları kullanarak belirli noktalara odaklanır. E, verilen bilgilerin ışığında A D uzunluğu isteniyor bizden arkadaşlar. Şimdi öncelikle dilerseniz şu açıortay uzunluğunu kullanalım. yüz yirmi olduğunu biliyoruz. E B'nin açıortay doğrusu olduğunu biliyoruz. Daha sonra bize bir oran verilmiş bakın. A B'yi beş K, B O'yu dört K olarak alırsak ve ardından iç açı, açıortay teoremini kullanırsak arkadaşlar neydi? yüz yirminin beş K'ya oranı X'in dört K'ya oranına eşit gelecek. Buradan K'lar sadeleşir, içler dışlar yaparsak X'i doksan altı olarak buluruz. X'i doksan altı olarak bulduk. Burada aslında bir dik üçgenimiz var. Hangi özel üçgenimiz var peki? üç dört beş üçgeninin katı var arkadaşlar. beşin yirmi dört katı dördün yirmi dört katı. O zaman burası da üçün yirmi dört katı olacak. Yani yetmiş iki. Buraya yetmiş iki ise burada yetmiş iki olacak. Dolayısıyla A D uzaklığımız yüz kırk dört metreye eşit bulunur. Okçulukta altın madalya alan Mete Gazoz belirli bir uzaklıktan hedef tahtasındaki belirli noktalara ok atmaktadır. Hedef tahtasının merkezi O noktasıdır ve hedefin üstünde A B C D noktaları bulunmaktadır. A B C D O noktaları doğrusaldır. Gazoz ok atarken açıortayları kullanarak belirli noktalara odaklanır. Verilen bilgiler ışığında bizden E D uzunluğu isteniyor arkadaşlar. Şimdi E A'nın yüz yirmi olduğunu biliyoruz. dört A B beş B O'ya eşit ise buradan A B'yi beş K, O B'yi dört K olarak alırız. O B'yi dört K olarak alırsak O C'yi eşitliğin sağlanabilmesi için üç K olarak alırız. Yazalım sırasıyla üç K, dört K, beş K. Şimdi burada A O ile O D birbirine eşit çünkü çap, yarı çap bunlar. Yarı çaplar birbirine eşit olur. Yani A O dokuz K ise arkadaşlar O D'nin de dokuz K olması lazım. O, o halde C D'ye altı K kalır. E, şimdi öncelikle A E O üçgeninde açıortay teoremi uygulayalım. Tam E B uzunluğumuz açıortay doğrumuz. Dolayısıyla beş K'nın dört K'ya oranı yüz yirminin doksan altıya oranına eşitti. E, buradan aynı şekilde burada da bir açıortay var. Dikkatli olalım arkadaşlar. Bakın verilmiş bilgi bize. üç K'ya doksan altı geldiyse yani üç K'nın doksan altıya oranı altı K'nın X'e oranı diyelim. E D'yi X olarak alalım. bire iki oranı var arkadaşlar. İçler dışlar yaparsak X değerimiz yüz doksan ikiye eşit gelir.